Hepinize merhaba arkadaşlar, EfsaneOyuncu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kura çekilişinin sonuçlarını açıklıyorum arkadaşlar. 8 kişi katılmış. O 8 kişiye de çok çok teşekkürler arkadaşlar. Bana destek olduğunuz için ve kazanan kişiye 3 boyutlu intro hazırlıyorum arkadaşlar. Ve hemen kazanan kişiyi seçelim. Ve kazanan kişi Özgür PvP arkadaşlar. Özgür PvP'ye tebrik ederim arkadaşlar. Tebrikler. Sana güzel bir intro yapacağım arkadaşlar. Çok teşekkürler arkadaşlar. Her neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar. Sadece biraz daha.